Epilepsiye neden olan rahatsızlıklar nelerdir?
Epilepsi beyin fonksiyonlarının istem dışı bir elektrik deşarjıyla vücudun çeşitli bölgelerinde ortaya çıkan istemsiz hareketler, bilinç kaybı, kasılma, çırpınma ya da bir an duraklayıp dalgınlaşma gibi klinik bulgularla kendini ortaya koyar. Epilepsinin nedenleri çoktur. Bunlar doğumsal olarak kazanılan bir takım genetik etkenler olabileceği gibi sonradan kullanılan ilaçlar, bazı maddeler, bazı toksik etkenler, çevreden gelen aşırı sıcak, ışık, karanlık gibi durumlar neden olabileceği gibi beyin dokusunun kendi içerisinde sonradan gelişen özellikle beyin tümörleri gibi olaylarda bir epileptik nöbet görülme ihtimali vardır. Beynin yeteri kadar kan almaması ya da besinlerle alınan maddelerin eksik olması da bir epileptik nöbet nedeni olabilir. Tabii ki bu konunun çok iyi araştırılması, nöbet diye tanımlanan olayın gerçek bir nöbet olup olmadığının ortaya konulması ancak ilgili branş hekiminin muayenesi, sorgulaması sonucunda varılacak bir olaydır.